Binlerce zorluklarla kazanılmış, milyonların kanıyla yıkanmış bu topraklar. Tarih sayfalarının en önemli toprakları burada. Mezopotamya'sından Avrupa'ya, Asya'ya, Ege'de Yunan tanrılarından Aşil'e, Güneydoğu'da Pers efsaneleri, 600 yılıyla Osmanlı.
36'ya 42 kuzey paralelleri ile 26'ya 45 doğu meridyenleri arasında bulunan Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna yerel saat farkı yaklaşık 76 dakikadır. Üç tarafı denizlerle ve dört tarafı orospu çocuklarıyla çevrili olup pek çok patlamanın gerçekleştiği yerdir.
40 kişiyle Çin Seddi'ni basan, Orta Asya'da türemiş, Anadolu'da üremiş, Avrupa'ya yürümüş, dağlarda gemi gezdiren, taşlara destanlar kazdıran, tarihi baştan yazdıran, kralları, imparatorları kendine yar eden, yiğitlerin topraklarıdır Türkiye.
Taşı toprağı, hüznü kederi bile altın değerinde olan, üç tarafı denizlerle, dört tarafı hainlerle kaplı kara parçası.
Bakanlar bütün gerçeklerden saklanıyorlar. Ölüm, kayıp gibi birçok kelimeler beynime saplanıyorlar. Düşünüyorum şehit aileleri bu acıyı nasıl atlatıyorlar? Irmağının akışına öleceğim bir Türkiye'm vardı. O bedenleri de birer birer patlatıyorlar.
Şimdi ben sana Türkiye'yi anlatırım ama hangi yönüyle anlatsam bunu bilemedim. Ölen şehitleri mi? Yoksa ağlayan anılarımı anlatayım? Yoksa ülke üzerinde oynanan oyunları mı anlatayım? Hangisini anlatayım ben sana şimdi burada? Hiç dağları, yeşillikleri, kırları anlatma. Çünkü hepsi boş, boşuna. Benim yüreğim kan ağlarken sana güzellik anlatamam güzel.
Son zamanlarda çok canın sıkkın biliyorum Türkiye. İçin için kan ağlıyorsun. Ama çok az kaldı tam bağımsızlığına ulaşacağın günlere. Biz bu toprakları kolay kazanmadık. Biz seni kolay kazanmadık Türkiye. Sen bizim için bir ana, bir bacı gibisin. Sana el uzatanın elini kırar götüne sokarız.
Bir tarafımız güllük günlük güneşlik, bir tarafımız kar fırtına boran.
15 Temmuz'da köprüde başımdan bir olay geçti, onu anlatacağım. Yani gerçekten Türk milletini ben o zaman anladım. Yani aşırı cesaretliyiz bence. Üstümüzden 2-3 tane F-16 geçti falan. Bütün insanlar birden gökyüzüne bakarak bağırmaya başladı. Götün yiyorsa aşağı in diye. Yani en çılgın ülkeyiz bence.
Arkadaşlar dün Rus Büyükelçisini öldüren polis benim ilkokul ve lise arkadaşım. Gerçekten haberleri izlediğim zaman neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü çocuğu tanıdığım kadarıyla gerçekten öyle birisi olmadığını biliyordum. Ya da ben öyle zannetmişim. Çok cahil bir milleti ve çok çabuk kandırılabiliyor. Ne yazık ki.
Üç tarafı denizlerle, dört tarafı hainlerle çevrili canım ülkem. Zordur Türkiye'de yaşam. Zordur bu coğrafyalarda yaşam. Ama bilmezsiniz ki biz kenetlendik mi, biz bir olduk mu, bizim önümüzde hiç kimse duramaz.
Gencecik insanların kanıyla alınan bu topraklar yine gencecik insanların kanıyla sulanmaya devam ediyor. İki yakayı birbirine bağlayan İstanbul'u varsa bombaların da birbirine bağladığı insanlar var bu ülkede. Sabah evden çıkıp akşam eve dönemeyenlerin memleketi.
Bir memleket düşün, ölümden değil vatansız kalmaktan korkan. Evini, suyunu, ekmeğini, her şeyini seninle paylaşan. Paylaşamayacağımız tek şey topraklarımızdır. Ama istediğinde onu da paylaşabiliriz. Üstü bizim, altı sizin olmak şartıyla topraklarımız da sizin.
Türkiye anlatmasını anlatırız da Türkiye'nin içinde olan olayları ve insanların anlatması biraz zor.
Dünyanın tartışmasız en güzel ülkelerinden biri olup senelerce ruhu en çirkin insanları tarafından yönetilmiş benim canım memleketim.
Ben Türkiye'yi deniz anasına benzetiyorum. Baktığın zaman içi dışı bir şeffaf ama elini dokundurduğun zaman yakıyor. Ama daha dur, bir başkanlık sistemi gelsin de o zaman güzelim Türkiye'yi size anlatırlar. O zaman hep birlikte dinleriz.
Bu aynı. Bana sevmeyi anla gibi olmuş. Yani herkes Türkçe konuşuyorsa orası Türkiye'dir. Nihat Doğan'a döndüm ya. Ay bu arada çok hastayım. Fransa'ya gittim. Herkes Fransızca konuşuyordu.
Namazın altı vakit olduğu bir coğrafya haline gelen güzel ülkem. Cenaze namazları eksilmiyor, nereye baksak yangın, her tarafımız yanıyor maalesef. Aslında çok fazla bir şey istemiyoruz. Ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgası nihayet olsun. Yaşlanarak ölmek ümidiyle.
Yetişkin bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yalnızca kader ve kısmet kelimelerini kullanarak yaşamını minimum 20 yıl daha idame ettirebilir.
Şaha kalkmasını biliriz.
Milli içeceğinin ayran, en çok tüketilen içeceğin çay, içtiğiniz bir kahvenin 40 yıl hatırı olan en gözde şehrinin İstanbul, başkentinin Ankara ve toplamda 81 ilin olduğu, üzerine oynanan kirli oyunların bitmek bilmediği, huzurun kalmadığı bir ülke Türkiye.
Karla karışık yar hüzün, üstüm başım hep uzun kollu. Benden iyi bilirsin, anlatmama lüzum var mı?
Kendine hiçbir şekilde yer edinememiş olan ülkedir. Baktığımızda ne Asya ne Avrupa hiç değil ne de Orta Doğu ülkesi. Kim nereye çekerse oraya gidiyor kukla gibi. Ve büyük ihtimalle sonu bok olacak olan ülkedir. O yüzden şunları biraz geliştirmek lazım, çalıştırmak lazım. Aslında her şey bizim elimizde. Ama işte.